Merhaba sevgili Oğlak Burçları. Bugün sizlerle Oğlak Burcu'nun niyetine, Nisan iki bin yirmi iki döneminin niyetine şöyle bir fal açılımı yapacağız. Kahve falımıza bakacağız. Niyetlerinizi edin. Nisan ayında ve sonrasında neler istiyorsunuz? Neleri daha çok istiyorsunuz? Şöyle bir düşünün arkadaşlar. Ben elimi kahve fincanıma koydum. Sizler de niyetlerinizi aktarın. Sizlerin aktardığı niyetleri de ben şöyle bir enerjimle fincanıma yansıtmaya çalışacağım arkadaşlar. E, bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Bu güzel enerjilerin yansımasını inşallah sizlere aktaracağım. Eğer ki niyetlerinizi ettiyseniz arkadaşlar hemen falımıza başlayalım. Sizleri çok fazla bekletmeden şöyle bir açılımımıza başlayalım. Oh, yani bir sürü şeyler var burada. Hemen sizlere de gösterelim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. E, falınızı, fincanınızı şöyle bir e, dikkatli inceleyin. Ben de sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet, yoğun bir fal, yoğun. Kafalar yoğun. Oğlak burçları şu aralarda şöyle bir yoğunluk yaşıyor gibi. Koşturmacı bir dönemdesiniz diyelim arkadaşlar. Bakın şurada barışmak istediğiniz bir insan var. Bakın hemen burada dışarıda çıkmışsınız arkadaşlar. İki kişi olarak altta da bir gözyaşı görüyorum. Barışmak isteyip de barışamadığınız bir insanın var olduğunu göstermiş sizlere. E, elinizi uzatıyor fakat karşı taraf elinizi tutmuyor gibi bir hal olmuş. Bu yüzden böyle gözyaşınız pıt diye ha aktı ha akacak gibi görünmüş sevgili oğlaklar. Evet, falımın dışına şöyle bir bakıyorum ki dışarıdakileri de aktarayım sizlere arkadaşlar. Sonradan içeriye zaten bakacağım. Arkadaşlar bir kayık üzerindesiniz ama aile boyu bir kayık üzerinde olduğunuzu görmekteyim. Demek ki aile içerisinde hafif bir sar- sarsıntılı bir şey var. Kayık böyle sallanıyor arkadaşlar. Sarsıntılı bazı durumlar yaşadığınızı görmekteyim aile içerisinde. Bu durumu toparlanmaya çalışıyorsunuz. Küreye asılıyorsunuz ama sanki boş çıkıyormuş gibi bir durum var. Yani ailede ufak sarsıntılar var. Ya bunda da boş vermişlik seviyesine geleceksiniz diyor sizlere. Yani boş vereceksiniz bazı şeylere. Kim ne yaparsa yapsın diyeceksiniz. Yani bu kadar ben çaba harcadım harcadım. Daha fazla da bu çabanın üzerine daha fazla bir çaba harcayamam dediğinizi görmekteyim arkadaşlar. Bakıyorum yollarınıza hep bir taş koyanlar olmuş arkadaşlar. Herkes bir başarı kıskançlığı yaşamış sizde. Oğlak Burcu başarılı süreçlerde ilerlemiş. Özellikle iş hayatında olsun, ikili ilişkilerden, ikili ilişkilerde olsun, insanlar arasındaki diyaloglarındaki güzelliklerinde olsun. Hep bir nazar, hep bir taş. Yani hep yollarınız böyle ufak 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 taşlı olmuş ama yolunuza daima ilerlemişsiniz, düz ilerlemişsiniz. Harika. Hep böyle ilerlemeniz dileğiyle. Bakalım. Şimdi içine bakalım. Fincan içinde ne göstermiş bizlere? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Evet, Birilerinin size büyü yaptığını düşündüğünüzü görmekteyim. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Sadece siz kafanızda büyük bir kafa var. Kafa içerisinde birilerinin böyle hani tütsüler yakıp büyüler yaptığını düşünüyor olabilirsiniz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdiden sizlere söyleyeyim. Eğer ki bu durumları kafanıza çok takarsanız gerçekleştirirsiniz. Bakın olmadık e, paranorm, paranormal şeyler görmeye başlarsınız. O yüzden kafanıza sakın ha sakın böyle şeyleri takmayın arkadaşlar. Ne kadar takmazsanız o kadar karlı diyelim. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Biri size çok güzel bir hediye getirecek. Bakın nasıl da hazırlamış. Süslü püslü tüllere sarmış resmen. Böyle güzel bir hediye var. Bakın burada kocaman görüyor musunuz? Kişi size böyle kocaman tüllü güzel bir hediye getireceğini gösteriyor. Ee, yani ne desem belki kız isteme olabilir. Ee, hani onda da böyle ya da çeyiz e, getirip götürmeler olur ya arkadaşlar. Hani hep, hepimiz yaşamışızdır belki. Ee, hani böyle o çeyizleri tüllerler falan götürürler. Ee, aynı o şekilde böyle bazı şeyler yaşa- yaşadığınızı görmekteyim. Yani e, bir hediye var. Güzel bir hediye var. İnşallah alacaksınız demiş. Bakın sözünü dinlediğiniz bir kişi var. Anneniz olarak düşündüğüm bakın en tepede görünüyor. Allah o kişiye zeval vermesin diyelim. Anneniz olduğunu düşündüğüm kişi daima size akıl hocalığı yaptığını görmekteyim. Güzel fikirleri hep e, kafanıza endekslediğini görmekteyim arkadaşlar. Bu kişinin e, elini ayağını öpüyorsunuz. Annenizin elini ayağını öpüyorsunuz resmen böyle. E, çünkü hayatınızda birçok şeyin güzel şeyleri size sağladığı, bahşettiği için. Fikirleri de güzel, önemli. Fikirlerini dinlemekte de fayda var. İkili ilişkilerinizde de evlilik içerisinde de belli ki anneniz böyle yapıcı etken olan e, bir kişi. Yani ayırıcı değil de yapıcı tarafta olduğunu düşünüyorum. Ama karşı taraf tam tersi düşünüyor. Yani bozucu düşünüyor. Aman e, bu kişinin annesi, yani eşimin annesi bizim aramızı bozuyor ya da eşimin annesi e, aramıza müdahale etmeye çalışıyor. Ama sizin anneniz ciddi anlamda yapıcı bir taraf olduğunu gösteriyor. Siz de yapıcı davranın arkadaşlar. Eğer ki böyle bir düşünceler varsa karşınızdaki insanda, eşiniz erkek ya da kadın fark etmez. Eşinizde böyle bir durum varsa e, her şeyi alttan almaya çalışın diyelim. E, öyle ikili ilişkileri kurtarabilirsiniz. Evet. Köprü vazifesi göreceğiniz bir süreç var arkadaşlar. Birilerine köprü olacaksınız. Yani e, bir şeylerin anlaşmada e, oluşacak etkenleri hazırlayacaksınız olarak görünüyor. Yani Belli ki iki kişi arasında bir küslük var ya da e, bir alınganlık ya da e, bir olay var. Bu olay bir çözüme ulaşmıyor ve siz de bunu çözüme ulaştırmaya köprü vazifesini iki tarafında anlaşabilmesini sağlayacaksınız. Anlaşma, anlaşma içerisinde olan bir şey var. Bu iki tarafın da anlaşma sürecini siz değerlendireceksiniz. Onların anlaşmasını siz çaba göstererek yapmaya çalışacaksınız görünüyor. Belki anne ve baba arasında bir şey var ya da işte dediğim gibi kayınvalide gelin ya da kayınvalide e, damat arasında bir şey var e, ya da kardeşler arasında bir şey var. Yine dediğim gibi köprü vazifesini gören kişi siz olacaksınız. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. İsminde veya soy isminde Fransa'nın F'si olan bir kişiyi aklınızdan çıkaramadığınızı görmekteyim. Fransa'nın F'si isminde veya soy isminde arkadaşlar. İşte e, Fatma olur, Faruk olur, Fadime olur, işte e, Fehmi olur. Yani e, bu isimleri çeşitlendirebilirsiniz. Soy isminde de olabilir bu harf arkadaşlar. E, unutamadığınızı gösteriyor. Kafanızda sürekli dönüp dönüp duran bir şey var e, olduğunu. Ya eski sevgiliniz olabilir. Belki eski sevgilinizi unutamıyor olabilirsiniz. Bakın bunu evli insanlar için söylemiyorum. Tüm oğlak burçlarını kapsadığı için genel olarak bakıyorum arkadaşlar. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Kendinize uyan şeyleri lütfen kendinize almanızda fayda var. Eğer size uymuyorsa e, başkalarına uyabilir. E, bunun da bilincinde olalım. Ee, öyle ki unutamadığınız kişi diyorum arkadaşlar. Un-, unutamadığınız belki eski sevgiliniz olabilir ya da eski bir dostunuz size bir yanlış yapmıştır. Hala bunu unutamıyor vaziyette. O kişiyi hala düşünüyor olabilirsiniz. Ama isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si olan bir kişiyi unutamıyorsunuz. Kırlangıç var. Kırlangıç güzel, güzel haberleriniz var arkadaşlar. Bembeyaz bir kırlangıç evinizin etrafında dönüyor olarak görünüyor. Henüz kapınızdan içeriye girmiş durumda değil ama e, sizlere gelecek inşallah. Güzel, harika yani. Güzel bir e, şeyi çıkmış arkadaşlar. İyi yani. Güzel bir haberi var. Bakalım. Şöyle bir devam edelim falımıza. Daha neler neler çıkmış bizlere. Arkadaşlar isminde veya soy isminde Samsun'un S'si ya da Sivas'ın S'si fark etmez. İsminde veya soy isminde arkadaşlar. Sivas'ın S'si olan e, bir zayıf bir kadınla görüşeceğinizi gösteriyor burada. Görüşeceksiniz. Sanki e, gizli gizli görüşür gibi bir hal var. Demek ki birbirinize sırlarınızı veriyorsunuz. Yani e, bu sizin yakın bir dostunuz da olabilir. Bir yaşam koçu gibi gördüğünüz bir kişi de olabilir. Fikir aldığınız bir kişi de olabilir. Bu kişiyle, bu kişiyle görüşüp e, Ona da bir konuşuyorsunuz arkadaşlar. Belli ki aileler hani bu kişiyi pek istemediği için, aileniz belki bu kişiyi istemediği için gizli buluşmak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu kişiyle gizli olarak buluşacaksınız, yeniden bir konuşma yaşayacaksınız gibi görünüyor. Bakın, evet. Şöyle bir devam ettiğimde arkadaşlar tertemiz düşünceleriniz var. Kimse hakkında kötü düşünmek istemiyorsunuz ama bazı insanlar da sizi zorluyor gibi bir hal var. Sizin sınırınızı zorlayan kişiler var arkadaşlar. Yani toplamda üç kişi olarak adlandırdığım tam olarak üç kişiler arkadaşlar. Bu kişiler sizin sınırlarınızı zorlamaya çalışıyor. Sinirinizi zorlamaya çalışıyor. Sabrınızı sınıyorlar aslında. Sabrınızı sınayan üç kişi var. Ne yaparsa yapsınlar siz onların eline lütfen koz vermeyin. Eğer koz verirseniz onlar bu durumu değerlendirip bir şeyler yapar. Siz o kozu vermediğiniz sürece her şey güzel gerçekleşir. O yüzden sakin olun. Oğlak burçlarının da en güzel yanı budur. Dışarıya bir şey yansıtmaz ama içinde yaş- yaşar. Ne yaşarsa içinde yaşar. Her zaman söylerim. Bu aslında güzel bir şey. Çünkü e, içinizi anlattığınızda belki kendinizi düşman yetiştiriyor olabilirsiniz. Hayat kötü maalesef. Ama dediğim gibi üç kişi var arkadaşlar. Bu üç kişiye dikkat ediyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bir araba var. Araba kazası mı yaşadınız acaba? Araçta bir kaza e, meydana gelmiş ama böyle büyük bir hasar, hani büyük bir kaza değil, Allah korusun birilerine bir şey olmuş gibi bir kaza değil ama bir kaza yaşadınız ya da yaşayabilirsiniz. Dikkat olun diyelim, dikkatli olun araba kullanırken, özellikle gece yolculukları yapmaktan biraz sakının diyelim sizlere. E, araba kazası, ufak bir araba kazası yaşayabilirsiniz. Maddiyatı çok çok büyük bir kaza değil. Ama cana gelmesin. Allah korusun cana gelmesin. Bakın unutulmuş bir adağınız var. Koç gibi bir adak var arkadaşlar. Koç duruyor, koçun üstüne binmişsiniz. Bu adak kesilmesini bekliyor. De bir şey için böyle adak adamışsınız. Koç olarak gördüm. Aslında adağın büyüğü küçüğü olmaz. Ama bir adağınızın var olduğunu göstermiş, unutulmuş gitmiş. Lütfen bunu gerçekleştirmenizi tavsiye ederim sizlere. Çünkü unutulan adak e, sürekli tekrarlar yani. Evet. Bir yere hızla yetişeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Böyle alelacele e, her şeyinizi almış hızla yetişmeye çalıştığınızı görmekteyim. Yani hayatın enerjisine e, daha hızlı kapılmışsınız. Yani e, hayatın yorucu yanını daha fazla tattığınızı görmekteyim. Alelacele bir yerlere sürekli yetişiyor gibi bir haliniz var. Ev hane içerisinde de arkadaşlar sanırım hane içerisinde de siz e, bakıyorsunuz galiba. Siz baktığınız için hani onlara da her şeyde yetişmeye çalışıyor olabilirsiniz.
Evet. Devam ediyorum. Diş, dişlerinizi sıkmışsınız arkadaşlar. Dişlerle alakalı bir rahatsızlık yaş-, yaşıyorsunuz. Belki çeneyle alakalı bir rahatsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla çenenizi sıkıyor olabilirsiniz. Ya da dişlerinizde bir ağrı, e, bir şeyler olabilir. Yani dişle alakalı ya da çeneyle alakalı bir problem yaşıyorsunuz. Bunu göstermiş bize. Şöyle bir devam edelim. Böyle bir anda evliliğe atılmak istediğinizde o olmamış gibi bir hal var arkadaşlar. Evlenmek istediğiniz kişiyle sanki olmamış da başka birine gitmiş gibi bir hal var. Yani olmamış. Bunun üzerinden biraz zaman geçmiş. Yani, e, evlenmeyi düşünüyormuşsunuz, işte evlenecekmişsiniz, hayalleriniz varmış ama e, o hayaller maalesef bir anda hayal olmuş gibi. Yani gerçekten bir hayal olmuş gibi bir durum yaşamışsınız. Yani evlilik olmamış, kişi başka kişiyle evlenmiş gibi görünüyor. Siz de önünüze bakın arkadaşlar. Gidene bay bay, gelene hay hay deyin. Yani, e, kimse kimseyi beklemek zorunda değil. Kimse kimsenin acısını yaşamakta zorunda değil. Bir alışveriş var arkadaşlar. Bir şeylerle bir alışveriş yapacaksınız ama bunu hani görmüyormuş gibi yapacaksınız. Bakın bir şurada hemen bakın kafalar, e, arkaya doğru bakıyor ama eller bir alışveriş yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani hani ben seninle bir alışveriş yapıyorum da bunu kimse bilmesin gibi bir şey var. Hani kimsenin bilmeyeceği bir alışveriş yapacaksınız bir kişiyle. Kimsenin, kimsenin bilmesini istemeyeceğiniz bir alışveriş yapıyorsunuz. Evet. Kısmetler var. Bir kısmet geri tepiyor ama diğer kısmet size ulaşacak arkadaşlar. Biraz uzun yoldan gelecek gibi bir hal var. İki şey düşünüyordunuz ama biri olacak görünüyor. Biri olmayacak ama diğeri olacak yani. Düşündüğünüz iki şeyden biri olacak. Uzun yoldan özellikle gelen olacak arkadaşlar. Evet. Bir balık var, batıp batıp çıkıyor, batıp batıp çıkıyor. Aslında şanslısınız. Bir yandan batıyor, bir yandan çıkıyorsunuz. Yani, e, olay örtüsünde şöyle hani, e, bakalım. Diyelim ki paranızı kaybettiniz ama bir anda parayı bulabiliyorsunuz. Yani şans sizden yana diyor. Balığınız hani yıldızınız düşse de yine de çıkabiliyor diyor sizler için. Evet. Şöyle bir de tabağımıza bakalım arkadaşlar dilerseniz. Evet, şöyle bir akıtalım bakalım neler olmuş tabağımızda da. Eğer ki bu arada videolarımı beğeniyorsanız sevgili oğlaklar, e, kanalıma abone olmayı, videolarımı yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın diyorum. E, emeklerimin karşılığı olarak sadece sizden bunu beklemekteyim. Hepinizi çok çok seviyorum. Ayrı ayrı seviyorum. Yaptığınız yorumları da, e, itinayla böyle, m, hepsini özenle cevaplıyorum arkadaşlar. Ee, sorularınız olursa da mutlaka sormakta fayda var. Hepsini cevaplayabildiğim kadar cevaplayacağım tabii ki de. Şöyle Gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada özel bakım yapmıyorum arkadaşlar. Önceden yapıyorduk, artık bıraktık. Çünkü yetişemiyorum. Ee, yani hem çalışıyorum arkadaşlar hem de eve gelir gelmez fal bakımı yapıyorum. O yüzden artık yetiştiremiyorum. Biliyorsunuz ben bir de evliyim. Ee, evli olduğum için de evime de vakit ayırmam gerekiyor. O yüzden e, biraz e, artık özel fallara bakmıyoruz maalesef. Şöyle gördüğünüz gibi tabağımızı açtık. Biraz fazla konuştum, kusuruma bakmayın lütfen. Arkadaşlar bir türbe ziyaretiniz var. Oğlak Burcu diyor ki bir türbeye ziyaret edecek. Ama bu türbe hani sanki ya Mevlana gibi bir türbe ya da böyle Hacı Bektaş Veli gibi bir türbe. Yani e, ben gittim gördüm ama hani aynı ona benziyor arkadaşlar. Bakın e, yani büyük bir türbe. Büyük bir türbeye gideceksiniz diyor sizlere. Bir dualar edeceksiniz. Böyle kendinizi rahatlatma amacıyla bir dualar edeceğinizi gösteriyor. Belki de aile olarak da gidebilirsiniz. Hayırlı bir işiniz diyor. Hayırlı bir iş olacak diyor arkadaşlar. Hayırlı bir işiniz var. Evlilik olabilir, iş hayatınızla alakalı kazançlı bir iş olabilir. Ee, eğer evlilik istiyorsanız türbeye gidip bu kişi benimle işte hayırlıysa evleneyim, hayırlı değilse evlenmeyeyim gibi şeyler de söyleyebilirsiniz. Bu yüzden de türbe ziyareti yapabilirsiniz bakın. Ama bir hayırlı işiniz var görünüyor. Evet. Kuş var arkadaşlar. Bakın kuşu şöyle göstereyim size. Böyle hani muhabbet kuşu gibi ayağı bakın, ayağı şu. Ayağı kırılmış da kuş, bir haber, büyük bir haber gelecekmiş de bir anda ayağı kırılmış arkadaşlar. Yani e, gelecekken gelemez olmuş. Yani biraz daha vaktin olduğunu gösteriyor sizlere. Biraz daha vakit var diyor. Oğlak Burcu biraz daha sabırlı olursa gelecek diyor. Güzel büyük bir haber gelecek diyor. Yani bu haber üç kişiden gelecek. Bunun da bilgisini vereyim size. Bakalım şöyle. Bakın kısmet bir bakın evinize resmen kısmet yağdıracaksınız. Bak görüyor musunuz? Elinizden avucunuzdan kısmetler haneye doğru nasıl ilerliyor? Demek ki kısmetler sizin elinizde, hanenize de yansıyacak bu durum arkadaşlar. Evinize, hanenize de kısmeti, bereketi yağdırıyorsunuz inşallah. Demek ki kazançlar güzel. Güzel kazançlar gelecek size. Evet. Böyle birileri sizinle konuşmak isteyecek arkadaşlar. Hiç aklınızda olmayan bir kişi gelecek ve sizinle sohbet içerisine girecek. Yani e, bu kişiyle belki hayatınızda bir kere konuştunuz, iki kere konuştunuz ama bu kişi size önemli şeyler söyleyecek belli ki. Gelmiş size eğilmiş böyle önünüze resmen size bir şeyler söyleyecek. Bu duruma şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bir çocuk, bir çocuk haberi alıyorsunuz arkadaşlar. Allah hayırlarla, hayırlı e, evlatlar nasip etsin. Çocuğunuzun ismine, e, ismi A harfiyle, A harfi, isminin içinde A harfi olarak görünüyor arkadaşlar. Eğer çocuğunuz doğacaksa isminin içerisinde A harfi var diyor.
Evet. Bir e, vücutta üç kafa çıkmış arkadaşlar. Tek düşüncede üç kişi, yani dostlarınızla aynı düşünüyorsunuz. Hepsi size hemfikir. Yani e, hepiniz beraber iyi düşüncelerde olduğunuzu görüyorum. Bu dostlar yeniden bir araya gelecek. Belli ki bazı konular var, bazı konular tartışılacak gibi bir durum var. Dostlarınızla ortak bir kişi e, var. E, bu hani siz üç kişisiniz. Üç kişi dışında e, ortak konuşu, konuştuğunuz bir kişi var arkadaşlar. Ortak konuştuğunuz bir kişi hakkında size haber gelecek. Bir toplanacaksınız. Bununla alakalı şöyle bir e, tekrardan yeniden bir e, konuşma yaşayacaksınız. Bu kişiyi biraz diskalifiye edeceksiniz gibi görünüyor. Belli ki aranızdan atacaksınız arkadaşlar. Kısa boylu bu kişi. Evet, atacaksınız dedik. Evet sevgili Oğlak Burçları, bugün sizlerle harika bir fal bakımı yaptık. Umarım çok beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Ee, uzun uzun bakmak isterdim ama e, bu kadar bakabiliyorum. <laughs> Gerçekten e, iyileri kendinize, kötüleri evrene doğru bırakın arkadaşlar. Kötülükler hiçbir şekilde sizlere uğramasın. Allah her daim evinizde, e, hanenizde bereket, bolluk, sağlık, mutluluk hiçbir zaman eksik koymasın diyelim. Sizleri çok çok seviyorum tekrardan. Yeniden yepyeni videolarda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın, kendinize iyi bakın diyorum.